Merhaba arkadaşlar, ben Hanifi Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. iki bin yirmi altı D G S tayfa Türkiye geneli denemelerimiz başlıyor. Denemelere katılmak için e, videonun açıklama kısmında Instagram adresimiz var arkadaşlar. Orada bir link var. O linkte denemelere katılım şartları yazıyor. Denemeler, Türkiye geneli denemeler bu sene için herkese ücretsiz bir şekilde katılım sağlayacağız arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Denemelere sıralamanızı, puanınızı e, görebilirsiniz arkadaşlar. Denemeyi çözdükten sonra yüz otuz beş dakika P D F olarak indiriyorsunuz. Çözdükten sonra yüz otuz beş dakika süre veriyorsunuz. Çözdükten sonra Google Forma linke cevap anahtarınızı giriyorsunuz arkadaşlar. E, ve cevap anahtarınızı girdikten sonra işte belli bir takvim var. O takvimde cevaplar e, ve çözümler YouTube kanalımızda sizinle paylaşılacak. Sıralamanız, puanınız açıklanacak arkadaşlar. Yoğun bir katılım var. Yoğun bir talep var. E, iki bin yirmi altı D G S sınavına kadar on tane Türkiye geneli deneme yapmayı planlıyoruz. Bir aksilik olmazsa. Ve bu denemeler on tanesi ücretsiz olacak arkadaşlar. Ekstra deneme kampları yaparsak onlar için bir ücret talep edebiliriz. Ama Türkiye geneli denemelerimiz bu sene ücretsiz olacak. Denemelere katılmanın tek şartı arkadaşlar Instagram adresimize yazıyor. Bizi takip et-, etmeniz yeterli arkadaşlar. Takip edip beğenirseniz işte yorumu vesaire e, direkt size zaten mesaj olarak e, biz denemelerin nereden indirebileceğinizi biz orada paylaşıyoruz. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. E, Türkiye geneli denemeler geçen sene başladık biliyorsunuz. iki bin yirmi beş D G S için bir tane Türkiye geneli deneme yaptık. Ve hocam işte sizin denemeniz çok zor dediniz, dediler. E, yani sizin denemeniz çok zor. Eğer sınav böyle gelirse biz ne yaparız e, dediniz. E, sınav benim denememden daha zor geldi arkadaşlar. Yine zorluk olarak D G S'ye en yakın denemeyi biz yaptık arkadaşlar. Yani bizim denememiz gerçekten zordu. Ve bu sene hazırlayacağımız Türkiye geneli denemeler e, zor olacak arkadaşlar. Yani biz e, kolay seviye deneme pek hazırlamıyoruz zaten. Bizim sorularımız e, işte biz online kurs yapıyoruz, eğitimler yapıyoruz. Bizim sorularımız zaten kaliteli arkadaşlar. Yani biz gerçekten basit seviye soru zaten hazırlamıyoruz. Genelde sorularımız orta ve ileri seviye için uygun oluyor. E, tabii sıfır seviye öğrenciler için eğitimlerimiz de var ama genel olarak orta ve ilerisini hedefleyen, derece isteyen öğrenciler için hazırladığımız eğitimler bunlar. Ve bunlar için tabii ki Türkiye geneli denemeler ve ekstra kendi içimizde yaptığımız denemeler var. Yani bu kendi içimizde yaptığımız denemeler için kursa katılmanız lazım. Ama Türkiye geneli denemeler arkadaşlar ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. E, videonun açıklama kısmında link var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sizin desteğiniz bizim için önemli arkadaşlar. Yani siz destek sağlarsanız, bizi takip ederseniz, videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız bizim için tabii ki motive oluyor böyle şeyler. Yani öğrenci beğenmezse, takip etmezse, destek sağlamazsa tabii ki biz de sonuçta e, motivasyona bizim de ihtiyacımız oluyor. Biz de desteğe ihtiyaç duyuyoruz e, ve bunu öğrenciden bekliyoruz. Yani sonuçta e, siz kazanmak için biz sizi motive edeceğiz. Biz bu işi devam ettirmek için siz de bizi motive edeceksiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hoşça kal.